Evet, öncelikle modüllerden bakıyorum. Ee, step açık mı diye. Step evet açıkmış. Dosyalara gidiyorum. Step dosyasını, e, dosya tipini seçip step dosyasını dolduruyorum. Burada göstermem, göstermek istediğim şey, e, step'i kontrol etti. Her şey tamam dedi. No faults found, yani hata bulamamış. E, ve step'i doldurdu. Dışarıdan aldığımız bir parçayı nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. Buna ihtiyacımız yok. Evet. Evet, elimizde böyle bir parça var. Önce montajını bir açıp bakıyorum. Burada gördüğüm, dikkatimi çeken şuradaki e, iskambil kağıdı gibi olan siyah nesneler. Yani bunlar iki parçanın birbiriyle e, aynı parça olduğunu gösterir. Biri değişince öbürü de değişecek. Bu sayede değişmeyi sadece bir tarafta yaparsam e, diğer tarafa da yansıyacak. Evet. E, şurada gördüğünüz gibi paylaşmama diye bir komut var. İstersen paylaşmama komutunu kullanıp da iki parçayı ayırabilirim. O zaman aynı parça olmayacaklar. Şu anda aynı parça kalması bizim için daha avantajlı. Çünkü birini değiştireceğim. E, değişim yaparken e, üç boyutlu değişimler diye bir menümüz var. Orada çeşitli değişim tipleri var. Yani taşı, e, radyal taşı, eğim ver, yükselt, sündür, yarıçap değiştir gibi. Bunlar hangileri geçerli, hangileri geçersiz onu da göstereceğim. Mesela e, ilk bakışta gördüğümüz gibi yarıçap değiştir komutu var. Sanki tam işimize yarayacakmış gibi duruyor. Onu çağırıyorum. Radyal yüz seç diyor. Yukarıda gördüğünüz gibi shift tuşuna basarak birden fazla seçebilirsiniz diyor. Demek ki ben iki üç tane beraber seçebilirim. Baş, e, bunun bir, bir şeyi e, listeye başlarım. Başta listesi seçerim. Buradan kapatıp ikinciyi seçerim. Tekrar yine açarım mesela onu ve bitir derim. Ne oldu? Bir liste yaptım iki tane oluşan. Yeni bir yarıçap veririm. Evet. İkisi değiştiler. Heh, şimdi burada görüyoruz e, pah da değişti. Çünkü step'ten geldiği için bunu e, pah olarak tanımadı. Geri alayım hemen. Kontrol Z ile geri alabilirsiniz. Kontrol ve Z'ye basarak. Fakat ben yukarıdan geri aldım ki geri aldığımı görün diye. Tamam. Pah kısmına geldim. Tanı deyip iki tane her iki pah, pahı da iki uçta işaretliyorum. Bunu işaretledikten sonra artık bizim için bu bunlar bir e, pah oluyor. Yani artık sistem e, bu pahları e, mesafesini aynen tutacak. Tekrar değiştirdiğimiz takdirde, şimdi gösterme açısından yapıyorum. Bak görüyorsunuz artık pahlar aynen öyle kalıyor. En başta değişmişti çünkü tanıtmamıştık. Ama şimdi tanıttım ve artık bundan sonra bir sorun çıkmayacak. Geri alayım tekrardan. Geri alma işlemi bildiğiniz gibi kontrol ve Z tuşla beraber basarak geri alabilirsiniz. Tamam, tek, yarıçap değiştirmeye geldim. Ee, yine başlangıç e, Geldim. Burada şimdi Shift tuşuyla yapıyorum. Shift'e bastım. Değişik bir seçim olsun diye. Aşağıdaki deliğin çapını göremiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Kapatırım veya kapatmak istemesem şuradaki görünmezleri seç komutuyla üstten bir yere noktaya vururum. Bana bir liste çıkar. Bu listede görünmez her şeyi teker teker listeler. Yani bu mu? Bu mu diye bakarım. Bu mu? O da değil. Bu. Bunu seçip aşağıdan tamam derim. End derim. Yani e, herhangi bir görünmez parçayı e, bir nokta verip onun iz düşümündeki bütün parçaları bana gösteriyor. Gördüğünüz gibi e, burada da aynı sonuca geldik. Karşı tarafta tabii aynı parça olduğu için e, değişmiş oldu. E, göstermem gerek, göstermem, göstermek istediğim şey şuydu. E, görünmez bir yüzeyde görünmezleri seç komutunu kullanarak gördüğünüz gibi seçtim. Şimdi bir de e, e, kesimini alayım. Herhangi bir şekilde buradan kabul ete bastım. Kesme yüzeyi atayacağım bu parçaya. Şu yönde olsun. Keselim. Tamam. Gördüğünüz gibi kesildi. Şimdi burada nasıl çalışabiliriz diye göstereceğim. Şimdi CoCreate'in e, bir box, bir pencere içine alarak seçme e, imkanı var. Fakat bu imkan sadece pencerenin böyle tüm içine girenleri seçer. Yani şu bölümde ta en aşağı kadar gitmem gerek. Yoksa gördüğünüz gibi bir dakika tekrar bir yapayım. Mesela sadece pencerenin içine tam girenleri seçer. Yani AutoCAD'da olduğu gibi pencerenin içindekiler veya dışındakiler veya kesenler diye bir opsiyonumuz yok. O yüzden burada pencere kullanamam. Ne kullanabilirim diye bakıyorum. Çeşitli imkanlarımız var. Ama burada şu pencere komutu, gördüğümüz gibi bu by V P frame dediğimiz komut işimize yaramaz. Seçersem eğer sadece bir tanesi gelir. Onu e, değiştirdiğim takdirde göreceksiniz ki tamam mı? E, bir tanesi sadece pencerenin yüzde yüz içine giren yüzey gelecek. Değiştiriyorum şimdi mesela on yapıyorum. Bakın pim aynı kaldı çünkü pimin yüzeyi pencerenin içine tamamen girmemişti. O zaman pencere komutunu kullanamayacağım. Yine ne yapabilirim tekrar? Yine gösterme açısından yine normal e, seçim şeyine girerim. Radyal yüzey deyince öncelikle baş, e, listeye e, listeye başlatırım. Başka ses, e, başlama listesinden. Başka çünkü başka bir opsiyonum yok. Renkler aynı. Bunların bir, bir kenarları yok. Bir boss değil veya bir takım değil. Üç boyutlu kutu da işime gelmez. Yani burada tek yapacağım şey benim yüzeyleri tek tek seçmek. Onları beraber başlangıç derim. Mesela bunu seçerim. Tekrar arkasından şuradan köşesi gözüküyor. Onu seçebilirdim. Seçtiğim bir şeyi tekrar geri vermek için bir daha tıklarsanız geri gider. Yani o liste içindeyken tek tıklamaya seçerim. Tekrar tıklarsam tekrar geri gider. Burada yine e, o komutu kullanıyorum. Gizlenenleri göster diye. Görünmeyenleri. Görünmeyen gösterenleri seçerim istediğim silindiri. İşaretledikten sonra aşağıda end derim. Şimdi ikisini seçmiş oldu tekrardan.
Tekrar değiştirebiliyorum. Bu videoda değişik seçme yöntemleri gösteriyorum. O açıdan hangisi tabii e, daha kolayınıza geliyorsa onu görebilirsiniz. Yine aynı sonuca geldik. Burada kesimde çalıştım. En başta ilk yaptığım şeyde hiç kesmeden çalıştım. Şimdi burada paralel çek komutunu kullansam ne olur? Olmaz. Çünkü paralel çekte bu dışarı doğru büyüyecektir. Delik de içeri doğru küçülecektir. Çünkü paralel çekte e, kendine doğru paralel gider. Ama radyal çek komutu işime gelebilir diye düşünüyorum. Onu bir deneyelim. Mesela yarıçap değiştir komutunu tekrar baktığımızda bir de tabii hiza komutu var. Önce mesela küçülttüm diyelim. Hemen ikinci bir şeyde hizala deyip bunu alıp buraya hizalayabilirim. Bu da bir imkanımız. Bu da iki adımda oluyor. İkisini beraber seçmiyorum ama önce birini büyüttüm, arkasından oraya hizaladım. Bu da bir imkan. Diğer bir imkan da radyal çek komutu. Radyal çek komutu aynı şekilde bir shift'le bastım, bunu seçtim. Shift'i bırakıp şimdi tekrardan radyal seçte görüyorsunuz. Yine böyle e, radyal çekte e, tek başına seçince tek başına büyüyor tabi. İkisini beraber seçersem ne olur onu göstereyim. Önce shift'e basıyorum, bunu seçiyorum. Kapattım, bunu seçtim. Shift'ini okeyledim. X beraber geldiler. Şimdi değiştireyim. Onun sonucunu alalım bakalım ne olacak. Mesela iki değiş büyütmüş oldum, iki milim. Gördüğümüz gibi bu da oldu. Yani burada da e, iki milim e, ikisini de radyal çekte beraberce uzatmış oldum. Demek ki radyal çek oluyor, yarıçap değiştir oluyor. Paralel çek olmuyor. Dediğim gibi. Zaten taşı da olmaz. Çünkü taşı da e, bunları ancak bir yere taşıyabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi e, aldığımız parçayı işledik. İki tane yüzeyi beraber değiştirdik.